Kur'an birçok ayete Hristiyan ve Yahudilerden, ayrıca onların kitapları olan İncil ve Tevrat'tan söz ederken Mecusiliğe ise sadece bir ayette değinir. Mecusilerin kutsal kitabı olan Avesta'dan ise hiç söz edilmez. Yine birçok ayette Hazreti İsa ve Hazreti Musa'dan söz edildiği halde Zerdüşt'e hiç değinmez. Halbuki Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde Mecusilik büyük bir imparatorluğun resmi diniydi. İşin ilginç yanı Hazreti Muhammed'in vefatından kısa bir süre sonra İslam orduları Sasani Devleti'ni fethediyor ve Mecusilik büyük ölçüde tarihin tozlu sayfalarına karışıyor. Ancak Hristiyanlık ve Yahudilik aktif bir şekilde varlıklarını sürdürüyor ki bugün de halen daha mevcutlar. Yani asırlardır İran'da bulunan Ahameniş, Part ve Sasanilerin resmi dini olmuş bir din, Kur'an'da kendisine pek yer bulamıyor ve bundan kısa bir süre sonra da bu din aktifliğini kaybediyor. Bu da şöyle bir soruya neden oluyor. Yoksa Kur'an'ın Mecusilikten Hristiyanlık ve Yahudilik kadar söz etmemesi bir Kur'an mucizesi midir?